Merhaba sevgili çiğ köfte severler. Bugün de hep beraber sizinle yeni bir şey yapacağız. Şimdi sushi biliyorsunuz acılı Japon yemeklerinden bir tanesidir. Biz de Adıyaman sushisini hep beraber yapacağız ve sizinle beraber paylaşacağız. Çiğ köfteden nasıl sushi oluyormuş hep beraber izleyerek öğrenelim. Bu çiğ köftemizi biz biraz soslarla, acı soslarla daha da çok acı yapıp daha çok böyle hissedilerek, acısı hissedilerek yensin diye acı soslarla karıştırdık ekstra. Şimdi direkt ekmeğimize yayıp sushimizi hazırlayacağız. Evet, birinci sushimizi bu şekilde başlıyoruz. Ekmeğe sonuna kadar hepsini yayıyoruz çünkü yendiği zaman çiğ köfte tadı her şeyle tam gelmeli. Bu şekilde biraz daha katabiliriz. Ekmeğimizi çiğ köfteyi tamamıyla yaydıktan sonra çok az böyle acısını hafifletecek şekilde marul göbekten ekliyoruz. Ve dürümümüzü direkt bu şekilde sarıyoruz. İlk önce dürüm şeklinde hazırlayıp kenarda bekletiyoruz. Şimdi diğer dürümümüze geçiyoruz hep beraber. Bunu da yine aynı şekilde lavaşın her tarafına çiğ köfteyi yayarak bunu da bu şekilde yaydık. Çiğ köftemizi tam anlamıyla yayarak yine az göbekten katıyoruz. Bayağı acılı olacak. Yiyenlerin ağzı yanacak ama sushi tadında gerçek bir çiğ köfte ile tanışmış olacağız. İkinci dürümümüzü hazırladık. Şimdi üçüncüyü hep beraber paylaşıyoruz. Bunu da aynı şekilde yine ekmeğe yayıyoruz. Acılı lokum gibi olacak. Lokum tadı verecek. Güzel güzel bu şekilde yenecek. Hem doyurucu olacak hem de lezzetli soslarla bezenmiş bir çiğ köfte olarak tam olarak tadı alınacak. Üçüncüsünü de sardıktan sonra bir tane de ince yapalım. Biraz çiğ köftemiz arttı. Onu da bir dahaki dürüme kullanıyoruz. Bunu da aynı şekilde yayarak Adıyaman suşisi, çiğ köfte suşi. Bunu gerçekten denemelisiniz. Ama acıda cimri davranmamalısınız. Bu şekilde de farklı bir dürümümüzde sizlere bir sunum yapmış oluyoruz. Bunu evde de deneyebilirsiniz, iş yerinizde de deneyebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Acı oranını arttırırsınız, düşürürsünüz ama sushi dediğimiz biraz daha acılı olacak. Tabağımızı kaldırıyoruz. Dürümlerimizi kesmek için tezgaha alıyoruz. Şimdi şöyle güzel güzel dilimliyoruz. Dilimlediklerimizi şu şekilde tabaklarımıza dizmeye başlıyoruz. İkinci dürümümüzü hazırlıyoruz hemen. Gerçekten enfes bir şey oluyor. Lokma lokma alıp güzel bir şekilde yiyorsunuz. Hazırlanışı çok kolay. Evet, diğer dürümümüzü de dizdik. Aynı şekilde diğer kenara da alıyoruz. Sadece çiğ köfte marul koyduğumuz için birazdan değişik malzemelerle de suşimizi süsleyeceğiz. Güzel güzel hep beraber burada arkadaşlarla yiyeceğiz. Siz de aynı şekilde yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bunu da alıp bu şekilde diziyoruz. Evet, son dürümümüzü de kesip tabağımızı servise hazırlamış olacağız. Evet, bunu da bu şekilde tabağımızın kenarlarına yerleştiriyoruz. Böylelikle servisimiz sushi, çiğ köfte olarak hazır olmuş oluyor. Bununla beraber yeşillik namına istediğimiz gibi yeşilliğimizi de ekleyip rokadan, biraz maydanozdan, biraz domates, Çok lezzetli oluyor gerçekten. Bu da Adıyaman suşisi olarak düşünün bunu. Araya biraz salatalık atıyoruz. Yeşillik burada çiğ köftenin yanında her zaman iyi gider. Dürümün içinde çiğ köfteyi lezzetli bir şekilde yiyip yanında da istediğimiz yeşilliklerden yiyebiliriz. En son biraz daha yenmesini lezzetli kılmak için hafif nar ekşili sosla üzerinde şöyle bir tur atıyoruz. Şöyle bir tur daha atalım. Bu şekilde suşimiz hazır olmuş oluyor. Bu şekilde lezzetli bir şekilde afiyetle yiyoruz. Dediğim gibi evde, iş yerinizde veya gittiğiniz çiğ köftecilerde bunu isteyebilirsiniz. Hazırlanması çok kolay, yenmesi çok lezzetli. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik Adıyaman çiğ köfte sushi'yi de size tanıtmış olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.